Bir yandan darbecilerle hesaplaştığını iddia eden hükümetin, diğer yandan onların yasakçı uygulamalarını perçinleyecek adımlar atması ne yaman bir çelişkidir. Darbecilerin inancımıza el uzatan, millete yaşamı zindan eden yasakları okullarımızda, kamu kurumlarımızda kol gezmeye devam ederken, darbeci paşaların mahkeme salonlarında yargılanmasının ne anlamı var? Oylarıyla bu hükümeti yirmi sekiz Şubat'ın lekesini ülkemizin üzerinden silmek üzere görevlendiren ve her alanda başörtüsüne özgürlük beklentisi içerisinde bulunan milletimize çıkarılan bu yönetmenlik ile yaşatılan hayal kırıklığı asla karşılıksız kalmayacaktır. Bu anlamda Milli Eğitim Bakanlığı'na ve hükümete sesleniyoruz. İnancımıza ve kimliğimize yönelik saldırı anlamı taşıyan bu yasakçı düzenlemenin derhal iptal edilmesi gerektiğini milletimiz adına uyarıyoruz. Bilinmelidir ki Sütçü İmam'ın uğrunda canını verdiği başörtüsü ne siyasi bir simge ne de dini bir simge. O dini bir sorumluluktur. Yüce Allah'ın bir emridir. Ve bu, bu emir sadece İmam Hatip Lisesi öğrencilerine değil, tüm Müslüman bayanlara yönelik bir emirdir. Bu anlamda İmam Hatip liselerine ve ortaokullarına giden kız öğrencilerine başörtüsü serbestisi tanınırken diğer okullara giden kız öğrencilerin bu haktan mahrum edilmesinin geçerli bir açıklaması da yoktur, kabul edilir tarafı da yoktur. İktidara düşen halkının inanç özgürlüğünü sağlamak ve halkının haklı taleplerini ve ihtiyaçlarını yerine getirmektir. İktidar bu konudaki görevini yerine getirse de getirmese de Müslüman halkımız bedelinde olursa olsun bu temel özgürlüğünden asla ödün vermeyecek. İnanca vurulan prangaları kim tarafından vurulursa vurulsun asla kabul etmeyecektir. Artık yeter. Bu Müslüman milletin, Müslüman kadının kimliği olan başörtüsüyle yasak kelimesinin ne eğitim alanında, ne kamusal alanda, ne de hayatın başka bir alanında yan yana gelmesine tahammülü kalmamıştır.
Bizler S T K platformu olarak, Elazığ halkının vicdanı olarak hükümeti derhal bu vahim hatadan dönmeye, bu ayıptan kurtulmaya ve halkının beklentilerine cevap verecek şekilde hayatın her alanında inanç özgürlüğünün ve başörtüsünün önündeki tüm engelleri kaldırmaya, vatandaşlarımızı da Cumhurbaşkanlığı, Hükümet, Türkiye Büyük Millet Meclisi gibi kurumlar başta olmak üzere Başbakanlık, BİMER ve Milli Eğitim Bakanlığı yüz kırk yedi hattını arayarak tepkilerini dile getirmeye davet ediyoruz.